Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile Miramar haritasında oynuyoruz. O zaman atlayacağımız yerde görüşürüz. Arkadaşlar geçtik. Ee, şöyle bir alttan alttan biz gidelim ya. Yani çünkü iki kişiler yani silahım bile yok. Tamam şimdi. Tamam. Adam geliyor. Hayda. Hop. Dur şimdi. Arkadaşlar adamların yanında görüşürüz. Arkadaşlar altın miradomuzu almaya gidiyoruz. Bakalım adamlar var mı? Daha yeni araba biliyorum ya. Koşuyorum deminden beri öldüm. Bir bakalım adam var mı, yoksa ben Picado'yu alıp kaçar yani. Veya sekiz x'im var yani. Bir tane keskin nişancı şart. Aha. Gitme be. Yapma ya. Ya yapma. Hayır. Gidemezsin. Neredesin? Yapma be. Gitti mi gerçekten? Aa, gitmemiş. Helal sana sen. Var ya. Adamın dibi. Hop hop. Burada adam var yani, ben bunu bırakmam.
Bot taklidi verelim. Aha. Hop hop. Gelsen ya bana. Gelsen hadi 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 hadi. altı x buldum yeniden. Şöyle. Tüh be. Şöyle. Ya bu da olmadı. Neyse. Tamam. Nereden çıktın? Hayır. Bir dakika. Ben buldum. Bir bakalım. Bu adam tehlikeli. Ben sakinim ama. Şu kar doksan sekizimizi de aldım. Ya ben seni şimdi bombalayacağım. Hadi be, çok uzadı. Birisi bile denk gelmedi. Başka nereden çıkılabilir ki? Adam full orayı. Ya öldük.
Hadi bakayım. Hadi evine. O M dördünü alırım. Ya iyi aldık. Ama adam bir, buradan bir tane su söyleyeceğim. Allah. Aa, orada gücüne göre oynamayacaksın bu oyunu. Neyse arkadaşlar. Geçelim adamlara. Arkadaşlar burada bir drop görmüş gibi oldum. Bir bakalım. Tamam burada. Arkadaşlar adamların orada görüşürüz. Arkadaşlar adamlar var. Sen nereye kaçıyorsun? Dur dur. Bir tane daha çık diyeceğim de. Hadi. Ama bak dalmak da istemiyorum. Bak seni öldürmek istemiyorum hadi. Bana karşılık ver. Geliyorum. Bakalım. Aşağıda olduğumdan çok avansız olduğum için ben şöyle geçeyim. Bir bakalım nerede. İki kişi olsaydınız keşke ya. Bu da one man squad girmiş. İnşallah şuraya gitmemiştir. Eğer gitmişse sadece adam kolsuzsa kurtarabilir. Kurtarılabilir. Boşverin siz anladınız. O adam nerede ya? Ee, bu adam kaçmış da olamaz.
Arkadaşlar burada bir yerde bunlar. Artık yeter yani, dalıyorum. Çıkarmadı çıkarmadı alanı öleceğiz hadi ya. Nerede ya bu adam? Eğer burada bulamazsam adamların orada. Tamam. Görüşürüz. Aha. Kaçıyor. Sen ciddi olamazsın. Gerçekten beni burada bekletip kaç kaçtın mı? Sen bittin. Ben seni var ya bitirdim arkadaşlar, o buggy'nin yanında durup bekleyelim. Arkadaşlar bu buggy'liği bulmadan gitmeyeceğim ben. Hani orada beş dakika bekletip oha gelmesi de olur. Şu anda sıkmasınlar ya. Tamam. Yalnız ben buggy'liği bulacağım. Şu drop'tan bir bakalım ne çıkacak. Kesin A V M çıkacak. Hissettim. Eğer A V M çıkarsa çok güzel olur. Hadi. Ok da olur, tamam. O zaman adamların orada buluşalım. Arkadaşlar drop'a geldik. Ya ama bak, gördüğün gibi bir daha sıksan ya. Adamda A V M var. Ben neden körüm ya? Ben neden göremiyorum? Eğer adam sprey atarsa öldüm. Ha tamam. O bagili olabilir mi? Ee, Yedi bir tane headshot, kaskını aldım. Tamam, o bana gelmek zorunda. Tamam. Salazar'ı öldürdük. Arkadan ses gelebilir. O yüzden özür dilerim. Bir bakalım A V M'ne. Bir bakalım. Alanda görüşürüz. Arkadaşlar adam sıktı. Birisini öldürdü. Sen bittin. Oo, ben bittim. Gel. Aha Bagili. Yes, Bagili öl. Onun kıyafetiydi. Hmm. Adamda bir de işaret şeyi varmış. Bir dakika, ben şu bagiyi şöyle yapıp bir deneyeyim. Tam gelirken şöyle. Tamam, olmadı. Bakalım kaç hasarımız var. Bu benim zaten emo hesabım değil. dokuz yüz altmış beş hasarım var. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hepinize görüşürüz.